Herkese merhaba sevgili dostlar. Ee, biliyorsunuz bu hafta ligler araya girdi. Ee, Avrupa Şampiyonası playoff'ları oynanacak yarın. Maçlar var, zorlu karşılaşmalar olacak. Hazır bu boşluğu yakalamışken e, biraz da futbol bahislerinden nasıl kazanç sağlarız e, onu konuşalım istedim. Ben de yıllardır e, futbol bahislerini oynuyorum açıkçası. E, birçok veri tuttum yıllar boyunca. Ama e, belli bir noktadan sonra dengesizler, dengesizlikler oluştuğunu gördüm. E, işte kazanç anlamında. İşte bir gün kazanıyoruz, bir gün kaybediyoruz. Bir gün az kazanıyoruz, bir gün çok kaybediyoruz vesaire. Ay sonu, yıl sonu toplamında, özellikle önemli olan yıl sonu toplamı bu arada. Kazanç elde edemediğimi gördüm e, seneler önce. E, yaklaşık, yani yaklaşık demeyeyim hatta dört sezondur da e, artık spor bahislerinden para kaybetmemeye, hatta kazanç sağlamaya başladım. Bunu da artarak sürdürmeye çalışıyorum. Bununla ilgili de sizinle de bilgiler paylaşmak istiyorum. Zaten ben bu X hesabımı da bu nedenle açmıştım. Çünkü çevremde çok kaybeden insan gördüm. Ölçüsüzce kaybedenler, maaşını kaybedenler, borçlananlar sizin de çevrenizde vardır. Zaten video bittiği zaman da izlediğiniz zaman bunu da o e, arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermenizi rica ediyorum sizden. E, şöyle yapmak gerekiyor ilk olarak, ilk kural bence en önemli kural, günlük bir bütçe belirlemek gerekiyor. Bu bütçeyi de yıl boyunca sürdürmek gerekir ya da sezon boyunca. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Ya bir Ocak itibariyle bir bütçe belirleyip otuz bir Aralık'a kadar yıl boyunca sürdürebilirsiniz. Ya da Ağustos'ta sezon başlayınca sezon başından Mayıs'ta ligler bitene kadar bu bütçeyi sürdürebilirsiniz. Ben iki bin yirmi dört için de X hesabında bir bütçe paylaşmıştım. Hani nasıl oynayacağıma dair. Öncelikle zaten bu tutarlar sabit olmadığında, yani günlük bir üst limitiniz olmadığında yıl sonunda kazanç sağlamanız pek mümkün olmuyor. Belki ay bazında kazanç sağladığınız aylar olacaktır tabii ki. Ama yıl toplamında kazanç sağlamak gerçekten kolay olmayacaktır. Çünkü o dengeyi sağlayamayacaksınızdır. Yani şu küçük bir örnek verirsek, bugün yüz liralık bir kupon yaptık iki orana ve iki yüz lira aldık. Ne oldu? yüz lira karımız oldu. Ertesi günde dedik ki tamam bu iş tamam, bugün de bu iki maç banko. Ama nasıl olsa gelecek, bu sefer de bin basayım dediniz. Bastınız, kupon gelmedi. yüz lira kârdayken bir anda eksi dokuz yüze geldiniz. Ya da işte bugün cebimde bu kadar para var, üç yüz lira oynayayım, yarın bin beş yüz T L'm var, bin beş yüz liralık oynayayım, daha çok kazanç sağlayayım. Bu tabii ki zaman zaman kazanç sağlayacaksınızdır ama dediğim gibi yıl sonu totalinde baktığınızda mutlaka yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında ekside kalacaksınız. Sabit oynamadığınız için.
İşte bunu sağlamak için de günlük o kupona bir miktar belirlemeniz gerekiyor. Yani günün kuponu olarak oynuyorum ben. Banko gördüğüm kuponu ve ona bir bedel belirledim. Bunu da kendi bütçem dahilinde belirledim tabii ki. Herkesin de kendi bütçesi dahilinde belirlemesi gerekir. Onda da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. O belirlediğiniz bütçeyi kaybettiğinizde günlük olarak bu sizi sarsmayacak bir miktar olmalı. Hatta şunu da hesaplamanız gerekiyor miktar belirlerken. beş gün iş, işler ters giderse ben devam edebilir miyim? Bu miktarı ona göre belirlemeniz gerekiyor. Bu da çok önemli bir nokta. Ya genelde aksilikler olabiliyor. Bazen biliyorsunuz günlerce maçlar ters sonuçlanabiliyor. Gol olmuyor. Böyle dönemleri oynayanlar bilir. Yaşanan dönemler oluyor zaman zaman. Ama genelde ben tuttuğum istatistiklerden bildiğim için bunun en kötü gidişatı en fazla beş gün şeklinde oluyor diyebilirim. Bu şekilde bir ortalama aldım. O yüzden beş gün örnek verdim. Yani şöyle örnek vereyim zaten. Ben iki bin yirmi dört bütçesinde X'te paylaştığım gibi bildiğiniz gibi ben günün kuponuna üç bin beş yüz T L oynuyorum. Bunu tabii ki herkes kendi belirlemek zorunda bütçesine göre. Kimisi daha fazla oynayabilir, kimisi daha az oynayabilir. Yani ben o miktarı öyle bir belirleyin ki beş gün üst üste işler ters gittiğinde tekrar devam edebilin. Yani örnek veriyorum, ben üç bin beş yüzde değil de üç katıyla, beş katıyla oynasam, on katıyla oynasam belki de işler ters gittiğinde çok eksiye ineceğim için geri dönmem çok zor olacak. Ya da bunu finanse edemeyeceğim. Hepimiz için aynı şey geçerli. O yüzden bu şekilde ilerlemek gerçekten fayda sağlıyor. Bunu da göreceksiniz. Tabii ki bu şekilde oynadığınızda da belki de ekside olacağınız aylar olacak. Ama yıl totalinde göreceksiniz ki büyük oranda kâr edeceksiniz. Yani büyük oranda derken miktar anlamında söylemiyorum yani. Kapanış anlamında kârda olduğunuzu göreceksiniz. Bunu denediğiniz zaman anlayacaksınız. Bu konuyu gerçekten e, irdelemek gerekiyor. Çünkü insanların yaptığı en büyük hata bu. E, limitsizce, dengesizce oynamak. Bunun yanında tabii e, ben de ek kuponlar da yapıyorum tabii ki. Sadece günün kuponu değil ama yine dediğim gibi günlük üst bir bütçem var. Yüksek oranlı günün kuponu dışında bazen geniş kuponlar da yapıyorum. Hafta içi bültenler dar olduğu için genelde bir geniş kupon yapıyorum. Ona da bin T L oynuyorum. Hafta sonları bülten geniş olduğu için bazen dört tane geniş kupon yapıyorum. Bunlara da biner basıyorum. Yani toplamı yedi bin beş yüz oluyor. Aslında benim günlük maksimum bütçem de yedi bin beş yüz T L olmuş oluyor bu durumda. Bunu da dediğim gibi siz kendi bütçenize göre belirleyebilirsiniz. Tabii zaman zaman gördüğünüz gibi sürpriz ve skor kuponları da yapıyorum. Onlara daha düşük miktarda oynadığım için onları ben günlük bütçenin içinde saymıyorum. Çünkü onlar iki ayda bir, üç ayda bir bile tutsa direkt kendini kâra geçiren, e, kuponlar. O yüzden onu çok bütçe dahilinde tutmuyorum. E, bununla beraber e, şunu da göreceksiniz bunu uyguladığınız zaman. E, ay sonunda zarar etseniz dahi bu üst limitinizin günlük üst limitinizin iki ya da üç günlük en fazla bütçesini kaybettiğini gör-, kaybettiğinizi göreceksiniz. Örnek veriyorum, sizin günlük bütçeniz beş yüz T L ise ay sonunda zarar mı ettiniz? Bu yüzde doksan bin beş yüz T L olacaktır. Eksi bin beş yüz T L. Yani bu da sizi yormayacak bir miktar olacak. Siz zaten bunu ay başında, yıl başında ya da sezon başında belirlediğiniz bir miktardı zaten günlük oynayacağınız miktar. O günlük miktar, kaybettiğiniz miktar sizi yormadığı gibi eşit oynadığınız için de sağladığı denge sayesinde ay sonunda büyük bir kayba uğramayacaksınız. Ve yıl sonunda da dediğim gibi büyük ihtimalle yılı kârda kapatma ihtimaliniz çok yüksek olacak. Bunu uyguladığınız zaman göreceksiniz gerçekten. Ben yıllarca bazı şeyleri denedim, istatistiklerini tuttum. Nasıl olur, nasıl yapabilirim? Bunu da yıllarca deneyimleyerek, yani dediğim gibi ben dördüncü, dört sezondur artık kaybetmeme ve kazanmaya başladım. Hani bunu deneyerek gördüm. O yüzden de sizler, sizlerle de artık paylaşmak istiyorum. Ee, tabii ki bu sezon kazancımı da arttırmaya çalışıyorum. Ee, daha iyi tahminler yaparak. Ee, bunu da sağlayabilirsem zaten seneye işi başka bir noktaya da, noktaya da taşımayı düşünüyorum. Şimdi, e, dediğim gibi tekrar edersem kesinlikle, e, bu işten kazanç sağlayabilmek için günlük bir bütçe belirlemeniz gerekiyor. Yani dediğim gibi sizin oynadığınız günün kuponu varsa bunun bir sabit miktarı olmalı. Ancak bu şekilde denge sağlayabilirsiniz. Yani bir gün beş yüz T L oynayıp bir gün üç bin T L oynarsanız bu size ay sonunda ya da, e, yıl sonunda kesinlikle zarar getirecektir. Bunu denedikten sonra zaten fark edeceksiniz. E, konuya devam edersek, e, bence spor bahisleri, yani futbol bahisleri oynayanların en büyük düşmanı, iki düşmanı var bence. Birincisi canlı bahisler, ikincisi de saatlik kupon yapmak. İkisini de açıklayacağım, e, detaylarıyla. Şimdi canlı kupon mantığında şöyle bir şey var birinci maddede. E, insanlar şu yanılgıya düşüyor. Canlı kupon oynayanlar genelde şunu oynuyor zaten benim gözlemlediğim. Maç başlıyor. İlk on dakika yirmi dakika maçta gol olmuyor. Sonra diyor ki ilk yarıda bir gol olur. Bunun oranı da genelde ortalama bir elli şeklinde oluyor. Şimdi matematiksel olarak şöyle bir şey var. Ee, diyelim ki siz bu canlı maçlarda gol olur'a yüz lira basıyorsunuz. yüz lira bastınız, bir elli geldi. yüz elli lira aldınız, elli lira kar. on maçlık bir döngüde on tane canlı oynadığınızı varsayalım bir gün içinde. Şöyle bir durum oluşuyor. Siz zaten on tane maçtan altı tanesinde onu o bir ellilik oranı yakalasanız bile dokuz yüz lira geri almış oluyorsunuz. Hala yüz lira zarardasınız. yedi bilirseniz, yedi maç tutturursanız zaten bin T L ortaya koymuşsunuz. bin elli T L gelmiş olacak. Bu kar da sizi tatmin etmeyecek. sekiz yapmanız da kolay olmayacak. Çünkü yüzde seksen ciddi bir ortalama. Bunu kaç kere başarabileceksiniz? Yani sonuç olarak canlı bahisten kar elde edemeyeceksiniz. Ha, diğer taraftan derseniz ki ben şunu çok banka görüyorum, yine başa dönüyor konu.
İşte yüz değil de bu çok bankoydu. Ben buna bin bastım, bin beş yüz aldım diyorsun mesela. Ya onda da şöyle bir şey gelmese, gelmezse ne olacak? yüz bastın gelmedi. Dedin ki bu da çok bankoydu. beş yüz bin bastı. E bu da gelmedi. Eksi. Yani zarar daha da katlanacak. Hani bunu farklı tutarlarda konuşmaya bile gerek duymuyorum ben canlı bahiste. Ha şöyle yapabilirsiniz. E, ona sonda yer vereyim. İkinci konuya geçeyim. Sonra nasıl yapabilirsiniz? Ona da yer vereyim. Ee, ikinci konu saatlik kupon demiştim. Bahisçinin düşmanı. Spor bahisleri oynayanları. İşte cumartesi uyanıyorsunuz. on üç otuzda iki tane maç var. Bunları kombinliyorsunuz. Gelmiyor. Dur gelmedi deyip işte on beşteki maçlara bir daha oynuyorsunuz. O gelmiyor. on yedi, on dokuz, yirmi bir bir bakıyorsunuz. Bütün gün bütün parayı batırmışsınız. Ve limitsizce oynamışsınız. Zaten böyle bir şey hiçbir şekilde mantıklı değil. Ve kaçırdığınız nokta şu. on üç otuzdaki iki maçınızdan biri çok bankoydu. Beklenen şekilde gollü geçti. Ama siz zorlama şekilde yanına bir maç daha eklediniz ve kupon yattı. Aslında saat on yedideki maç da ona eşlik edebilecek güzel gollü geçecek bir maçtı. Örnek veriyorum. Ya da maç sonucu birinin kazanacağı bir maçtı. E bu ikisini kombin etseydiniz zaten kazanacaktınız. Saatlik kuponda da bir şeyleri kaçırmış oluyorsunuz bu, bu şekilde. Mantıklı seçimleri kaçırmış oluyorsunuz. Bunu da bu şekilde değerlendirmek lazım. Evet, demin araya girdim, tekrar sonda bahsedeyim dediğim konu da şöyle yapabilirsiniz. Canlı bahislerde ve e, saatlik kupon yapıyorsanız, yapmak istiyorsanız eğer. İlk seçenek bunu günlük bütçenizin içinde tutabilirsiniz. İkinci seçenek de rolling yapabilirsiniz. Yani küçük miktarlarla başlayıp katlayarak devam etmek. Saatlik ya da canlı kuponda yüz lira bastınız, yüz elli lira aldınız. Sonra ikinci kuponda o yüz elliyi kullanırsınız. üç yüz oldu, altı yüz oldu, dokuz yüz, bin sekiz yüz bir yerde isterseniz bırakırsınız. Bırakmadınız, kaybettiniz, zaten eksi yüz lira yazacak. Yani canlı ve saatlik kuponları da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Rolling yaparak, geleni tekrar kullanarak. Yani sizin e, iradenize bağlı. beşinci, altıncı basamakta bırakabilirsiniz. Ya da yedinci geldiniz işte beş altı basamak yine. Parayı ikiye bölersiniz, kar alırsınız. Diğer yarısıyla yine devam edersiniz. Yani canlı bahis ve saatlik kupon yapmadan duramam derseniz bunu da bu şekilde yapmak gerekiyor. Öbür türlü limitsizce oynayarak bir yere varmak mümkün değil. Yani işin özeti bu şekilde. Yani aklıma gelenler ilk etapta bunlar. Yine tabii zaman zaman bu konuları konuşabiliriz. Ee, yine ekleyeceğim şeyler ne olabilir? Mesela bir örnek daha vereyim. Ee, şimdi aklıma geldi. Bazı insanlar da şunu söylüyor. Abi diyor ben bir yirmiye her gün basarım o zaman. Kazanırım. Niye kazanmayayım? Şimdi birincisi bir yirmi diye banko diyemeyiz her şeye. İkincisi e diyelim ki bir yirmiye yüz lira bastınız her gün. Bu bir ay boyunca yüz lira bir yirmiye yani tutar örnek veriyorum. üç bin T L harcamış oluyorsunuz. Ama siz zaten bir yirmiye yüz lira basarak oynarsanız zaten yirmi beşinci günde yani yirmi beşinci tutturduğunuz günde üç bin lirayı geri almış oluyorsunuz. Geriye beş gün kalıyor. O günlerden ekstra yani zaten bir ayda bir yirmiye otuz defa basarak yirmi beşin üstüne çıkmanız zaten çok mümkün olan bir durum değil. Çıksanız bile kar tatmin etmeyecek yine dediğim gibi. O yüzden bu da çözüm değil. Yani bu işin matematiği de belli açıkçası. Demin de bahsettim şey için. Canlı bahislerde de bahsettim. O yüzden en mantıklı şekilde kazanmanın yolu günlük bir bütçe belirleyip sürekli o bütçeden o tutarla devam etmek. Yani başka türlü kazanç sağlamak kolay değil. Karışık miktarlarda oynayarak kazanç sağlamak gerçekten mümkün değil. Yıl sonu toplamında ay bazında kâr edebilirsiniz. Ona bir şey demiyorum. Olabilir. Tabii ki. Zaten öyle oluyordu. Ben de zaten bunu bu şekilde keşfettim. Yani örnek veriyorum. Bakıyordum mesela geçmiş yıllarda, dört sezon önceden bahsediyorum. E bir ay bin kazanmışım, diğer ay beş bin kaybetmişim, iki bin gelmiş, üç bin gelmiş, gitmiş. Yani ayların büyük çoğunluğu aslında zararda kapanıyor. E, totalde zarar getiriyor. E, bir mantığı olmadığını gördüm. Ama bu şekilde oynadığım zaman artık yılın büyük bölümünün kârda kapandığını ve yıl sonunda doğal olarak kârda kapandığını gördüm. O yüzden bu şekilde oynamaya başladım. Size de tavsiye ediyorum. Denedikten sonra dediklerimi anlayacaksınız zaten. Yani yine üzerine konuşuruz. Bir video çok anlaşılır olmadıysa ki sanmıyorum, bence gayet açık oldu. Ee, yeni videolar yaparız. Yine konuşuruz bunları. Ben zaman zaman hatırlatırım zaten. Ee, ben X'teki paylaşımlarımda da zaman zaman bunu hatırlattığım tweetler oluyor herkese. Ve deneyenlerden de zaten her zaman olumlu dönüşler aldım ben bu konuda. Bu şekilde oynayanlardan. Ya dediğim gibi işte ben bunu hemen işte oldu diye bitti, keşfettim diye paylaşmıyorum zaten. Bu aslında yılların getirdiği bir deneyim. Bunun üzerine paylaşıyorum sizinle de. Sizin de çevrenizde zaten böyle kaybedenler varsa bu videoyu mutlaka onlarla paylaşmanızı rica edeceğim. Yani bu şekilde e, son olarak bir şey daha ekleyeyim. Bazı günler e, kötü gidebiliyor tabii ki. E, örnek veriyorum işte ben pazar günü bir tahmin videosu paylaşmıştım. Hepsi ters oldu yani. Tabii ki bildiğimiz tahminler oldu ama kupon bazında olmadı. Akşam da güzel maçlar vardı, gece maçları. Onlara bir kupon yaptım yüksek oranla. altı oranı vardı iddaa nokta com'da. Bu şekilde günü çevirmiş olduk. X'te paylaştım. YouTube videosunun altına yorum olarak attım. Ha, bunu da son olarak şu yüzden belirtiyorum. Böyle e, kötü günler yaşadığınız zaman şunu yapabilirsiniz. Günlük bütçenizi aşabilirsiniz ama şu şekilde aşın. yüzde on seviyelerinde. Hani gidip işte hiçbiri gelmedi ben bir günün kuponu daha yapayım deyip yüksek miktarda basmayın. Yine o geniş kuponlara bastığınız gibi işte. Günlük bütçedeki nasıl o geniş, örnek veriyorum ben işte günün kuponuna üç bin beş yüz, geniş kuponlara bin T L basıyorum. O ek kupona da genelde bin T L basmaya çalışıyorum. Ee, yani genel toplamdaki ona bakabilirsiniz ya da genel günlük bütçenizdeki yüzde onluk yani yüksek oran kovalayıp öyle çevirmeye çalışırsınız. Öbür türlü çünkü bir banko kupon daha yapayım, yapayım deyip e, yüksek orana giderseniz ve kupon gelmezse zarar büyümüş olacak. O yüzden bunu söylüyorum. Günlük bütçenizi e, öyle durumlarda da ara ara yüzde on aşabilirsiniz. Ya da işte canlı bahis yaparsanız yine o şekilde yüzde on aşarak yüksek oranlı bir canlı bahis kuponuyla günü çevirmeye çalışabilirsiniz.
Ee, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yine görüşürüz zaten. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu konuyla ilgili. Fikirleriniz varsa belki daha iyi çözümlemeleriniz vardır. Yani hepimiz faydalan-, faydalanalım bundan. Daha çok kazanalım. Görüşmek üzere. Herkese mutlu günler diliyorum.